Harun selam, Sapien'e hoş geldin.
Hoş bulduk. Bugün Esma Sultan Yalısı'ndayız. İstanbul Jazz Festivali'nin mekanlarından biri aynı zamanda burası. Tarihi bir yalı, Abdülaziz Sultan Abdülaziz tarafından yapılmış, kızı Esma Sultan için yapılmış, sonra kuşaklar boyu kullanılmış. Festivalimizin de önemli konserlerden birine ev sahipliği yapacak bir mekan. Rogê konseri, Brezilya müziğinin aslında en böyle güncel yeni isimlerinden bir tanesi Rogê. Ki bu etkinliğin adı da Brezilya Gecesi. Tabii ki çoğu zaman olduğu gibi en büyük mekanımız Harbiye Cemil Topuzlu Açık Hava sahnesi. Orada üst üste bir, iki ve üç Temmuz'da üç tane konserimiz var. Önce Chocho Valdes Royal Quartet Festival'in açılış konseri aynı zamanda. iki Temmuz'da Hermanos Gutierrez var. Meksika gibi ülkelerden Latin müziğinin daha genç tarafını yansıtan çok başarılı bir ikili, bir gitar ikilisi. Ve üç Temmuz'da da bu sefer neoklasik müzikten elektronik müziğe uzanan çok başarılı başka bir isim Max Richter sahnede olacak Harbiye Cemil Topuzlu'da. dört Temmuz'dan on yedi Temmuz'a kadar da Fransız Sarayı'nın bahçesi, İtalyan Başkonsolosluğu bahçesi, Swissotel Sultan Park, Hilton Gün Bahçesi gibi parklarda caz, böyle bir sürü mekana yayılıyor. Benim ayrıca özellikle kaçırılmaması için önereceğim iki konser de aslında yedi Temmuz'da Amerikan cazının en genç ve başarılı isimlerinden Jazzmeia Horn ilk kez Türkiye'de olacak. Bu güzel caz gecesi kesinlikle kaçmaz. sekiz Temmuz akşamı ise bu sefer Meshell Ndegeocello var. Çok başarılı albümleriyle durmadan Grammy'lerde alternatif caz alanındaki ödülleri alıyor. Bu önemli ismi Sultan Park'ta izleyeceğiz. Seyircilerimizi bekliyoruz. Cazda buluşalım diyoruz.